Yeni gizemli karakter Jae Yong ile tanışın. Jae Yong gündüzleri sıradan bir ofis çalışanı, geceleri ise bir karaoke ilahı. En azından kendini öyle zannediyor. Yetenekli mi o konuda karar vermek oldukça güç. Jae Yong'un iki modu var. Birisi iş modu, diğeri ise parti modu. Birinci yıldız gücünün ismi birlikten kuvvet doğar. Bu yıldız gücü ile Jae Yong takım arkadaşlarının yanındayken menzilde kaç takım arkadaşı varsa ona göre hızlanır. Bu oran takım arkadaşı başına yüzde on. İkinci yıldız gücünün ismi yüksek desibel. Jae Yong aynı Penny'de olduğu gibi temel saldırıları delip geçtiği hedef başına yüzde yirmi ek hasar verir. Birinci aksesuarı hafta sonu savaşçısı. Bu aksesuar alan hasarı verir ve temel saldırısını beş saniyeliğine arttırır. Bekleme süresi on beş saniye. İkinci aksesuarı slow şarkı zamanı. Jae Yong etrafındaki düşmanları yavaşlatır. Saldırıları beş saniyeliğine yavaşlatan evraklar bırakır. Bekleme süresi on beş saniye. Jae Yong'un ustalık ünvanı Amor Fati. Oyuna geldiğinde ise doğaçlamacı Jae kostümüyle gelecek. Yeni destek karakter Jae Yong hakkında detaylı videoyu aşağıdaki ilgili videodan gidebilirsiniz.